Mezine Sırakaya, Gaziantep Narkoz Gazetesi. Türkiye nerede hata yaptı? Arap Baharı'na kapılmasaydık sanırım bugünleri yaşamazdık. Türkiye, Suriye'de fiili olarak bulunmadığı halde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Rusya'nın talebi üzerine kapalı oturumda Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının Suriye'deki P Y D mevzilerine yönelik top atışı konusunu görüşüyor. Ağzımı bozacağım, kusura bakmayın. Ulan dallamalar, Suriye'de dört yüz hastaneyi bombalayıp yedi yüze yakın sağlık çalışanın içinde bulunduğu onlarca insanı öldürmediniz mi? Havadan Suriye'yi bombalayıp kana bulayan siz eli kanlı katiller değil misiniz? Evet, konumuza dönelim. Suriye'de savaşın başladığı ilk günlerde Türkiye tavrını net olarak koyabilseydi, olmak ya da olmamak ikilemlerini yaşamasaydı, tüm bunları sanırım yaşamazdık. iki üç milyon Suriyeli sığınmacıyı alıyorsak, fiili olarak Suriye topraklarında olmayı ön şart koşmalıydık. İran, A B D, Rusya, Almanya, Fransa, bizden gayrı herkes Suriye topraklarında. dokuz yüz on bir kilometre sınırı olan Türkiye ise onca mülteciyi alarak milyon dolarların altında ezilirken sınırlarını korumak adına verdiği mücadelede savaş suçlusuymuş gibi gösterilmeye çalışılıyor. Bunun yanında Suriyeli sığınmacılar yüzünden şehirlerde yaşanan sıkıntılar ve güvenlik endişesi halkı huzursuz etmeye devam ediyor. Türkiye ya olmamalıydı ya da hiç bulaşmamalıydı. Suriye Savaşı'nı planlayan hödükler Suriye içinde kendileri boğulmalıydı. Bugün topraklarımızda P Y D, Y P G, IŞİD gibi terör örgütleri elini kolunu sallaya sallaya kalbimizden vuruyorsa oturup düşünmeliyiz. Adı teröristse, kim olursa olsun devlet ve siyasi irade geç kalınmış olsa da el ele vermeli ve mücadelenin şiddeti arttırılmalıdır. Var olma mücadelesi vermemek için geç kalmadan.